Elifin Dünyası.
Elif ama o pis annem. Lütfen annem. Öyle yaparsan bak giderim eve. Yapma. Sıpa vay.
Ya
Şu çiçeklerini al gel hadi, annene verecektin ya. Al çiçeklerini. Elif. Al. Çiçeklerini hadi.
ya hayır.
Halana verelim gel.
Ya hayır.
Kime verelim?
Ya.
Kime vereceksin çiçeklerini? Kime vereceksin?
Kimseye, anneme vereceğim.
Hayır, halana. Şarjım bitiyor aşkım. Hadi gidelim. Şarjım bitiyor, kapanıyor telefon hadi. Sen kal istersen. Yavaş, yavaş. Hadi kapımızı sen aç. Dur takayım da aç.
Ner tarafa?
Bu tarafa, bu tarafa, şu tarafa.
Bir dakika.
Hadi, hadi gayret, hadi gayret.
Bir dakika. Babaanne. Ya.
Aa.